Hoş geldiniz. Mağazamıza geçmeden önce iki farklı atölyemizde taşlarla ilgili kısacık bilgiler vereceğiz sizlere. İçinde bulunduğumuz ilk atölyemiz Onyx Atölyesi. Onyx taşı yüzde doksanı Kapadokya bölgesinden çıkan yerel bir taşımızdır. İlk bakıldığı zaman mermere çok benziyor ama kesinlikle mermer değildir. Toprağın çok alt katmanlarından çıkartılan bir türdür ve birçok içerisinde zengin minerali barındırmaktadır. Toprağın en alt katmanından çıkan yeşil oniksimiz en kıymetli olanıdır. Ve görmüş olduğunuz gibi tamamı ışığı transparan geçirgen özelliğe sahiptir. Onun bir üst katmanından çıkan oniksimiz ise içerisinde demir cevherini yoğunlukta olduğu için kahverengiliğini ondan almaktadır. Ve onun bir üst katmanından çıkan tamamen kristalize şeffaf bir yapıya sahip olan şeffaf saydam görünümlü oniksimiz içerisinde akik karışımı bulundurmaktadır. Evet misafirlerimiz, oniks taşları bize büyük kütleler halinde getirilir ve üç farklı aşamadan geçirilerek son halini almaktadır. Büyük kütleler halinde gelen oniks parçaları yanda görmüş olduğunuz elmas uçlu testerelerde küçük parçalara ayrılır. Ve ikinci kısmımız torna bölümünde taşımız şu şekli alır. Dönerseniz eğer ustamız bize küçük bir çalışma yapacak. Buyurun lütfen. Evet değerli misafirlerimiz, görmüş olduğunuz gibi taşımız şeklini aldı. Son olarak bu bölüme geçtiğimiz zaman üzerindeki pürüzler temizlenerek son formunu alacaktır. Rica etsem biraz şöyle açılır mısınız? Su sıçrayabilir. Özel bir oniks pudrası karışımımızla üzerindeki pürüzler temizleniyor. Taşımız tamamen orijinal şeklini alıyor.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi taşımızın pürüzleri temizlendi ve son formunu aldı. Tamamen orijinal rengidir. Ee, normalde böyle kalabalık gruplarımızda en küçük kimse ona hediye ediyoruz ama şu an zorlanacağım için diğer salona geçtiğimiz zaman küçük bir soru soracağım. Bilene bu yumurtamızı hediye edeceğim.
Doğum yedi, doğum günü olanlar.
Doğum günü olanlara şimdi <laughs> doğum günü öyle yapalım mı? Nasıl isterseniz.
Öyle olsun.
Tamam, tüm grup adına o zaman size bunu veriyorum.
Mutlu yıllar.
İyi ki doğdunuz. Ustamıza da çok teşekkür ediyoruz. Bir alkışlamak
Ellerinize sağlık.
Böyle lütfen. Böyle buyurun lütfen. Evet, buraya geçtiğimiz zaman da şöyle açılabilirsiniz. Tamamsak şimdi size birkaç farklı takı çeşidimizden bahsetmek istiyorum. Elimde görmüş olduğunuz yüzüğümüz içerisinde dört tam kıymetli taşı barındırıyor. Yüzük eski bir Osmanlı sanatı. İsmi Harem Yüzüğü. Daha önce hiç duydunuz mu bilmiyorum. Harem Yüzüğü. yüzde yüz orijinali Topkapı Sarayı, Sarayı'nda sergilenmektedir. Günümüze kadar gelmesinin en büyük sebebi ise içerisinde dört tam kıymetli taşı barındırıyor ve her birinin birbirinden farklı anlamı ve özelliği olmaktadır. Örneğin elimde görmüş olduğunuz yeşil olan zümrüt taşı verimliliği ve bereketi.
Yakut taşı aşkı ve sadakati, beyaz pırlanta saflığı ve dürüstlüğü, koyu mavi safir ise doğurganlığı temsil ettiği için padişah en gözde hatununa, ondan kızına, kızından gelinine kadar günümüze kadar gelmiş olan bir yüzük. İçeri geçtiğimiz zaman mağazamızda altın ve gümüş modellerini görebilirsiniz. Ama sadece şunu belirtmek istiyorum. Zirkon taşı dediğimiz, yani beyaz pırlanta çok yüksek maliyetli olduğu için onun yerine uygun olsun diye içeride zirkon taşıyla çalışmalarımız mevcut. Pırlantalı olanları da var. Diğer bir yüzüğümüz bundan yaklaşık on beş yirmi sene önce kendi atölyemizin yapmış olduğu bir çalışma. Baktığımız zaman yine o dört tam kıymetli taştan karışık desenli papatya formunda bir yüzük. Ama diyelim ki bu üründen sıkıldım, karışık desenden derseniz çevirdiğimiz zaman tek taşlı böyle beyaz zirkon taşlı bir model oluyor. Eğer ben yüzük de kullanmak istemiyorum derseniz iki farklı bileklik, iki farklı kolye olabilecek gayet kullanışlı bir yüzüğümüz. Yine altın ve gümüş modelleri var. İsmi de sihirbaz yüzüğüdür. Evet. Şimdi size çok önemli, çok güzel bir taştan bahsedeceğim. Zultanit. Daha önce hiç duydunuz mu Zultanit taşını? Tüm dünyada sadece bizim ülkemizden çıkartılan bir taş. Bizim ülkemizde de Muğla Milas bölgesine ait olan bir taş. Taş vücuda teması halinde bağışıklık sistemini güçlendiren ve konsantrasyon taşı olarak geçmektedir. Taşımızın en belirgin özelliği ise ışık değiştikçe taşımızın rengi değişiyor. İsterseniz şu an dışarıdan gün ışığında aldığı için böyle kahve, pembemsi karışık bir tonda bir yüzük. Şimdi ışığı kapattığım zaman bakın yeşil oldu. Farklı renklerde de görmüş olduğunuz gibi renk değiştiriyor. Sarı ışıkta kahverengi ve tonları, beyaz ışıkta yeşil ve tonları, gerçek güneş ışığına çıktığımız zaman pembe mor arası bir renk alıyor. İçeride de yine gümüş ve altın modellerimiz mevcut. Ama bu taşla ilgili bilinmesi gereken en önemli detay, şu an çok rövanşta olduğu için günümüzde çok fazla satılıyor ve sahteleri çok fazla. Taşımızın çıkarıldığı bölgede çok az çıkarıldığı için taş uzmanları bu taşı değerlendirmek adına içerisine taşın orijinalinden yüzde otuz beş derece alınarak laboratuvar ortamlarında bunları ürettiler. Bunlar da tamamı laboratuvar ürünü. Ama içerisinde yüzde otuz beşe kadar dereceler var. Günümüzde şu an içerisinde sekiz derece, on derece olanları çok fazla olduğu için bazı müşterilerimiz geliyor. Ben bu taştan aynısından aldım. Belli müddet sonra taşım renk değiştirmemeye başladı veya başka bir problemle karşılaşabiliyorlar. O yüzden bu ürünlerimizde sertifikasız yerden almamanızı tavsiye ediyoruz. Bizde de tüm ürünlerimiz sadece Zultanit değil, yüz T L üzeri tüm ürünlerimiz garanti sertifikalıdır. Bilmeniz gereken önemli.
Şimdi son olarak da taşlarımız hakkında, yeri kıymetli değerli taşlar hakkında kısa bir bilgi vereyim. En başta görmüş olduğunuz turkuaz taşımız Türklerin taşı olarak bilinir ve nazara karşı iyi gelen bir taşımızdır. Yeşim taşı, Güneyli hanımların çokça kullandığı bir taş türü. Taş kendi kendini serin tutabilen bir özelliğe sahip ve hafıza için güçlendirici özelliğe sahiptir. Hafıza taşı olarak bilinir. Amatist taşı. Çok duymuşsunuzdur belki amatist taşı. Vücuda temas halinde baş ve migren ağrılarına iyi gelir. Strese iyi gelir, bulunduğu ortamdaki negatif enerji çeker ve radyasyon emici özelliğe sahip olan bir taş türümüz. Diğer bir taşımız ise yıldız taşı. Öfkeye ve sinire iyi gelen, sükunet veren bir taş türümüz. Yüzyıllardır şansın, bereketin bolluğunu anlatan lapis taşımız bir diğer ismi Kleopatra taşıdır. Evet, siyah taşımız. Diğer atölyede bahsetmiş olduğum onyx taşının sadece takıda kullanılan halidir. E, işlemesi çok zor olduğu için, sertlik derecesi yüksek olduğu için takıda sadece siyah onyx kullanılır. Evet, ay taşı. Bildiğinizi düşünüyorum ay taşını. Bir aralar çok, çünkü sabah programlarında sıkça söz ediliyordu. Vücuda teması halinde diyet yapanlar için yanında kullanması gereken bir taş, taş diye programlarda sıkça bahsedildi. Metabolizmayı hızlandırır, uyku düzensizliğine de iyi gelen bir taş türüdür. Mercan taşımız bitkisel bir taştır. Vücuda temas halinde yine cilt rahatsızlıklarına iyi gelir. Evet, hanımlardan çok bahsettik. Bir diğer taşımız da literatürde erkek taşı olarak geçen kaplan gözü, özgüven, güç, cesaret ve vücudu dengede tutan bir taş türüdür. Pozitif enerji verir. Pembe kuvarts, yüzyıllardır aşkın ve sevginin gücünü anlatır. Aşk ve sevgi taşı olarak geçer. Diğer bir taşımız kehribar. Kehribarı çoğunuz hepiniz bilirsiniz. Nesli tükenmekte olan bir çam ağacı reçinesidir. Bunun da artık günümüzde maalesef ki e, yüksek maliyetli olduğu için sıkmaları, tozları çokça uygun fiyata hani gerçek diye satılıyor. Bununla da ilgili bilmeniz gereken önemli özellik, artık cama şekil vermek o kadar kolay olduğu için yüksek derecelerde birebir aynısını yap, yapıyorlar ve kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Çünkü şu an artık yok denecek kadar az ve fiyatları biraz yüksek. Vücuda temas halinde yine tiroide ve guatra iyi gelir. Diş çıkaran çocuklarda rahatlatıcı özelliğe sahiptir. Diğer taşlarımız, son bahsedeceğim taşımız akik taşı. Akik taşları Peygamber Efendimizin kullanmış olduğu bir taş olarak geçer. Özellikle yeşil ve kırmızı akik. Yine vücuda teması halinde eklem, romatizma ağrılarına iyi gelir ve kan dolaşımını hızlandırarak bunun gibi birçok rahatsızlığa iyi gelir.
Evet misafirlerimiz, taşlar hakkında da bilgilerimizi verdik. Mağazaya geçtiğimiz zaman e, fiyatlarımızdan da bahsedeyim. Fiyatlarımızda euro etiketlendirmeler var. Ama bunlar size tabii ki bu şekilde olmayacak. Taşların gerçekten çıkışı, taş çıkışı borsadan euro olduğu için fiyatlarımız bu şekilde euro. Ama bunlar size ne görüyorsanız T L olacak. elli euro, elli T L, yüz euro, yüz T L gibi. İçeride sadece yedi vitrin altınımız var. Onları da göstereceğim. Onlarda da günümüz borsasına uygun olsun diye euro etiketleri T L, direkt T L demiyoruz da kurdan T L'ye çevirip yüzde seksene kadar indirim yapıyoruz. İçeri geçtiğimde size mağazada neyin nerede olduğu hakkında kısa bir daha bilgi vereceğim. Sonra rahatlıkla gezebileceksiniz. Buyurun lütfen.
Nasıl yer değiştirdi? Ben buradayım, o buradayım. Yer değişti. Farkında değil.
Şöyle bir şey yapalım. Uygun ters
Niye aramıyorsunuz? Onun dışında Girdi mi? Gelmediğinizi düşünüyoruz. Size mi
Gerçek taş.
Biraz daha iner aşağıya.
Yok.
Ha, öyle daha güzel.